Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bazı arkadaşlar, kardeşlerimiz soruyorlar. Namazda okuyabileceğimiz kısa sureleri nasıl ezberleyebiliriz? Daha çok otuzuncu cüzde bulunan kısa sureler kolay ezberlenir ve kolayca akılda kalabilir. Bunun için biz hafızlık yaparken hocalarımızın bize öğrettiği şekilde ben de sizlere aktarmak istiyorum. Hem bu sayede namazda okuyacağımız ayet sayıları, sure sayıları fazla olur. Tabi bunun yanında ezber yaptığımız yerin manasını da bilmemizde fayda var. Yani Rabbim burada bizlere ne buyuruyor diyerek namaz kılarken okuduğumuz yeri de anlamını bilerek okuduğumuz zaman namaza huşuyu da elde ederiz. Şimdi pratik olarak nasıl ezber yapacağımızdan bahsedelim. Diyelim ki e, Fil suresi. Elem Tara. Hepimiz biliyoruz. Bilmeyenlerimiz de olabilir. Yani nasıl ezber yapacağımızdan bahsetmek istiyorum. Önce güzel okuyan bir kimseden, bu bilen bir kimseden veyahut da internet üzerinden açarak güzelce dinleyebiliriz. Dinledikten sonra kendimiz yavaş yavaş yanlışsız bir şekilde okumamız lazım. Mesela Bismillahirrahmanirrahim. Şu an yüzünden okuyoruz. Elem tara keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Bunu okuduktan sonra en az bizim Fil suresini veyahut da ezberleyeceğimiz başka bir sureyi en az on defa veya on beş defa yüzünden okuyarak dilimizin ona kolaylaşmasını sağlamak. Hocalarımız hafızlık yaparken bizlere böyle tavsiye ediyorlardı ve gerçekten kalıcı olduğunu görüyorduk. on kere veyahut da on beş defa yüzünden okuduktan sonra ayet ayet ezbere geçebiliriz. Mesela şöyle yapacağız. Elem tara keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Yaptık mı? Gözümüzü kapatarak veyahut da Kur'an'a bakmayarak tekrar ediyoruz ilk ayeti. Elem tara keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Birinci ayet bittikten sonra ikinci ayete geçiyoruz. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Bir ve ikinci ayeti ezberimizden tekrar ediyoruz. Birleştirerek. Elem tara keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil. İşte böyle yapa yapa bir ayet ezberledikten sonra ikinci ayete geçiyoruz. Sonra bir ve ikinci ayeti ezberden tekrar ediyoruz. Sonra ilave olarak üçüncü ayete geçiyoruz. Ve böyle suremizi bitirdikten sonra kendimiz komple sureyi beş defa veyahut da on defa ezberimizde okursak, bunu bir hafta boyunca veyahut da bir ay boyunca günde birkaç defa tekrar ettiğimiz zaman elhamdülillah ezberimiz tamam olmuş olur. Ve namazda okuruz. Oturduğumuz zaman, yolda giderken okuduğumuz zaman da ezberimizde kalmış olur. Mesela Fil suresinden biraz daha uzun olan e, surelerden nasıl ezber yapacağımızdan bahsedelim. Örnek verelim.
Tin suresi. E şunu da söyleyeyim. Ezber yaptığımız veyahut da ezberimizde olan surelerin manalarını bilirsek namazda huşuyu elde ederiz. Yani Rabbim burada ne buyuruyor? Bize mesajı nedir? Nasıl anlamalıyız? Sadece kuru ezberin yanında manasını da bilirsek çok güzel olacağını düşünüyorum. Diyelim ki Tin suresi. Mesela bu da dört satırlık kısa surelerden. Nasıl ezberleyeceğiz? Mesela Bismillahirrahmanirrahim. Önce yüzünden okuyoruz. Vettini ve zeytun. Birinci ayet bu. Tekrar diyoruz. Vettini ve zeytun. Baktık olmadı. Tekrar. Vettini ve zeytun. İkinci ayete geçiyoruz. Ve duri sinin. Sonra bir ve ikiyi aynı e, Elem Tera suresinde, Fil suresinde olduğu gibi tekrar yapıyoruz. Vettini ve zeytun ve duri sinin. İşte bu sureyi de aynı şekilde bir ayet ezberledikten sonra ikinci ayeti, ikinci ayeti ezberledikten sonra üçüncü ayeti ve bunlar birleştire birleştire sanki bir bina yapıyormuş gibi tekrar ede ede Allah'ın izniyle ezberimiz olur. Dediğim gibi ezberleyeceğimiz yeri yüzünden on kere veya on beş kere tekrar etmek, ondan sonra ezbere başlamak ezber yapmayı bize kolaylaştırır. Mesela ben çoğu kimseyi biliyorum, Yasin'i sular seller gibi yüzünden okuyor. Ezberlemeye başlasa bu adam çok rahat bir şekilde ezberler. Neden? Çünkü sürekli her hafta, her gün diyor ben Yasin suresini okuyorum. Bu kimse ezberlemeye başlasa çok rahat bir şekilde ezberler. Çünkü sayfaları iyice okumuş, diline kolay gelmiş. Yani artık telaffuz etmekte zorlanmıyor. Bu kimse rahat bir şekilde ezberini yapabilir. Rabbim ezberli, ezberlemek istediğimiz sureleri bizim için hayırlı kılsın. Hafızamızı artırsın. Zekamızı açsın inşallah. Namazda okumayı, manasıyla beraber okumayı, huşuyla ibadetlerimizi yapabilmeyi Rabbim nasip etsin. Allah'a emanet olun. Selamette kalın.